Arabamı mahvettin.
Bırak! Ne yapıyorsun be? Bırak beni!
Hırsız herif.
Bırak yakamı! Ne yaptığını sanıyorsun?
Ulan ben seni parçalamaz mıyım ha?
Çek ellerini üstümden!
Gebertmez miyim ulan ben seni?
Bıraksana Burhan!
Ulan geberteceğim seni.
Bırak yahu! Bir an kurtarsanıza!
Sabahtan beri arabayla uğraşıyorum. Vicdansız mikrop.
Bıraksana be! Bırak beni be! Çek elini!
Hırsız mikrop. Hırsızsın ulan sen.
Çek üstümden be! Bıraksana!
Utanmıyorsun değil mi? Benzin otomatiğinden depoya kadar her yeri söktüm. Canım çıktı be. Aç gözlülüğünüz yüzünden anam ağladı. Utanmaz herif. Ne doymaz adamsın sen be.
Ne saçmalıyorsun sen be?
Ulan geberteceğim.
Biz niye benzine su katalım ya?
Ulan ben sana ne yapayım ha?
Allah Allah!
Ne yapayım? Ulan dövsem diyecekler ki babası yaşında adamı dövdü.
Bir dakika Burhan abi.
Ulan ben seni...
Gel abi.
Allah Allah! Deli ya! Namussuz deli!
Bak gene deli. Gene deli diyor. Manyak bu be. Ulan senin yaşına başına bakarsam bana da Burhan demesinler. Ben sana yapacağımı biliyorum.
Yapma Burhan abi. Bırak, sana yakışmaz. Abi sakin ol.
Git başımdan Hakan. Yavuz hırsıza bak.
O işi yapmaz herhalde.
Bu mikrop her şeyi yapar.
Gel abi.
Anamı ağlattı be. Sabahtan beri arabayla uğraşıyorum. Yine de tekleyip duruyor. Mikrop herif.
Hadi gidelim abi.
Görüyorsun değil mi?